Yes. Yes, yes. Hapisten kurtuldum. Tamam. Hapisten kurtuldum. Bu arada önceki bölüm Basement'tı. Aa, diye const boom. Basement bölüm. Muhteşem. Dıt. Neyse. Hadi. Hadi. Şimdi kimi yok edeceğiz bugün? Paket. Oha, ne oluyor lan? Bugün dedim. Oo. Kumbirik, ne oluyor ya? Ha, kumbirik, kumbirik, kumbirik. Nereye gittin? Biz de anlamadık. Anlama kıtlığı yok zaten. Kumbirik'i bulmamız gerekiyor. Çabuk olun. Kumbirik nereye gittin ya? Ha! Ah. Hayır. Hayır. Ah. Ah. Ha? Olamaz, buraya gitmiş. Onu kurtarmalıyım. Onu nasıl kurtaracağım acaba? Bunu düşünmem lazım. Onu buradan izleyeyim. Evet. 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 Şimdi senin başını döndüreceğim. Oo. Of, olamaz, ne yaptınız kumbiriye? Biri mi konuştu? Ses çıkarttım. Yok lan, ben konuştum. Dıt. Sen bunu hak ettin. Onu bayılttık, bizden yapacağız. Evet. Hemen, hemen malzemeleri getirin. Getiriyoruz. Hah. Of, kumbiriyi aldılar. Onu kurtaracağım. Evet. Seni buraya koyacağım. Ha. Öncelikle şu topa ihtiyacım var. Hadi top, nerede kaldın? Ah, geldi vallahi. Evet. Bu top kötü olmalarını sağlıyor. Şimdi bunu kumbiriye atacağım. Ha. Ben amigumi, amigumi. Dıt. Amigurumi lan. Ne amigumisi? Dıt.
Oh. Oh, ne oldu lan bana? Ha, kötü oldum. İşte bu. Olamaz. Kötü yaptılar. Geç kaldım. Yukarıda birim var. Ah, ah, tamam. Yukarıda biri var gibiydi. Yok oğlum. Cennetteyim. Dıt. Orada. Benim hemen yerime gitmem lazım. Orada müthiş planlarım var. Müthiş planlarım var ama onu bir dahaki bölümde kurtaracağım. Uf, Kumbirik hapiste ve kötü oldu. Ne diyorsun sen? Evet, kötü oldu. Bildiğin kötü. Bir dahaki bölümde.